seksen bir Düzce T V'den herkese mutlu akşamlar. Ben spikeriniz Sibel Kabasakal, yine Düzce'deki en güncel haberlerle karşınızdayız.
Türk Devletleri Parlamentoları Dışişleri Komisyonları toplantısının ikincisi, bu yıl Türkiye'nin ev sahipliğinde İstanbul'da gerçekleşiyor. Düzce Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu üyesi Talih Özcan da uluslararası toplantıda yerini aldı. Özcan toplantıda konuşma yaparak parlamenter diplomasiye, Türk devletleri arasındaki dayanışmaya vurgu yaptı ve soydaşlarımızla yeni köprüler inşa edilmesi konusunda katkıda bulundu. Özcan yaptığı açıklamada küresel ve bölgesel gelişmelerin çok sıcak olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu anlamda bölgemizde barış, istikrar ve güvenlik açısından Türk Devletleri Parlamentolarının Dışişleri Komisyonları olarak Türkiye'nin ev sahipliğinde son derece verimli bir toplantı gerçekleştiriyoruz. Ülkelerin komisyon başkanları, komisyon üyeleri, milletvekilleri ve diplomatların katılımıyla gerçekleştirdiğimiz bu uluslararası toplantı, soydaşlarımızla beraber Türk dünyasını ilgilendiren konularda dayanışmanın artırılması ve parlamenter diplomasinin geliştirilmesi amacıyla çok büyük önem taşıyor. Aynı zamanda dünyaya birlik ve beraberlik mesajı veriyoruz. Türk devletleriyle zaten iyi olan ilişkilerimizi çok daha ileriye taşımak için çalışıyoruz. Bu vesileyle başta komisyonumuza, komisyon başkanımıza, üyelerimize, Dışişleri Bakanlığımıza ve bu toplantının gerçekleşmesinde emeği geçen diğer herkese bir kez daha teşekkür ediyorum dedi. Düzce'de İl Hayvanları Koruma Kurulu olağanüstü toplantısı, Düzce Valisi Selçuk Aslan Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Toplantıya ilgili kurum amirleri katılım sağladı. Toplantıda hayvan hakları, sokak hayvanlarının korunması ve refahı konularının ele alınırken, çözüm odaklı değerlendirmeler yapıldı. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri, yangın güvenliği eğitimlerine hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda Düzce İl Özel İdaresi personeline yönelik bir eğitim düzenlendi. Eğitimde, yangın anında doğru davranış şekilleri, güvenli tahliye yöntemleri ve yangın söndürücü kullanımı gibi hayati konular ele alındı. Uygulamalı olarak gerçekleştirilen eğitimde, personelin yangınlara karşı bilinçlenmesi ve acil durumlara hazırlıklı olması hedeflendi. Düzce'de suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, nitelikli dolandırıcılık, yasa dışı bahis suçu kapsamında başlatılan soruşturma sonucunda polis ekipleri tarafından operasyon düzenlendi.
Operasyon kapsamında şüpheli E Y ekiplerce yakalandı. Şahsın cep telefonunda yapılan incelemeler sonucunda bir sosyal medya mesajlaşma programı üzerinden yapılan yazışmalarda şüphelinin ve bu suçtan İstanbul'da tutuklanan önemli miktarda dolandırıcılık eylemine karışan şüpheli M C isimli kişiyle bağlantılı olarak dolandırıcılık olayları ile birlikte yasa dışı bahis suçuna aracılık ettikleri tespit edildi. Yazışmalarda geçen banka kayıtları tetkik edildiğinde hesap hareketlerinin iki yüz milyon doları bulduğunun anlaşılması üzerine elli beş şüpheliden otuz üçüne Sulh Ceza Mahkemesi'nce gözaltı ve arama kararı verildi. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından şüphelilere ait adreslerde yapılan arama neticesinde çok sayıda yasa dışı materyal ele geçirildi. Yeni Doğan Canlandırma Programı eğitimi İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz'ın açılış konuşmalarıyla başladı. Yeni Doğan Canlandırma Eğitim Programı, Düzce İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı Çocuk, Ergen, Kadın ve Üreme Sağlığı Birimi Koordinasyonu'nda Düzce Atatürk Devlet Hastanesi ev sahipliğinde başladı. Doğumda gelişebilecek yeni doğan mortalitesini ve asfiksinin yol açacağı sekelleri en aza indirebilme konusunda önemli bir yer tutan ve üç gün sürecek programa yirmi beş personel katılım sağladı. Yeni Doğan Canlandırma Programı, doğum odasında asfiksiye bağlı ölümlerin ve sekellerin önlenmesi amacıyla bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana yürütülen bir program olduğunu belirten Doktor Yasin Yılmaz, yeni doğana optimal yaklaşım kapsamında asfiksiye bağlı ölümlerin ve sekellerin önlenmesi amacıyla programın yürütüldüğünü vurguladı. Ayrıca, doğumhanelerde çalışan tüm sağlık çalışanlarının gerekli bilgi ve becerilerle donatılması ve standart bir canlandırma girişimi uygulayabilmesi amacıyla yeni doğan canlandırma eğitiminin gerçekleştirildiğini ifade etti. Doktor Yılmaz ülkelerin gelişmişlik düzeyinin ve sağlık programlarının verimlilik göstergelerinin başında anne ve bebek ölümleri gelmekte olduğunu belirterek, ülkemizde bebek ölümlerinin büyük çoğunluğu doğumdan sonraki ilk yirmi dört saatte gerçekleşmektedir. Bu nedenle bakanlığımızın sağlık politikaları içinde yeni doğan canlandırma programının çok önemli bir yeri olduğunu belirtti. Açılış konuşmasının ardından kurs sorumlusu uzman Sevil Çelik'in detaylı sunumuyla yeni doğan canlandırma eğitimi başladı. Kaza Düzce'nin Cumayeri ilçesi Dokuzdeğirmen köyü yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre evine yakacak odun götürmeye çalışan patpat diye tabir edilen tarım aracı sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda devrildi. Durumu görenlerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri gönderildi.
Kazada patpat sürücüsü Furkan Keleş hayatını kaybetti. Olay yerinde yapılan incelemenin ardından Keleş'in cansız bedeni Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Üniversitesi morguna kaldırıldı. Düzce'nin de içinde bulunduğu elli bir ilde beş gün boyunca süren terör örgütüne yönelik Gürz kırk altı operasyonları düzenlendi. Operasyonlarda P K K K C K terör örgütünün siyasal alan, mali alan ve cezaevi yapılanmaları içerisinde faaliyet gösterdikleri, terör örgütüne finans sağladıkları, terör örgütüne eleman kazandırmaya aracılık ederek işbirlikçi faaliyetlerde bulundukları, örgüt yanlısı yasaklı yayın temin ettikleri, kanunsuz eylemler esnasında ve sonrasında şiddet içerikli sokak olaylarına katıldıkları, sosyal medya hesapları üzerinden terör örgütü propagandası yaptıkları tespit edilen toplamda iki yüz seksen iki şüpheli şahıs ekiplerce gözaltına alındı. Düzce İl Müftülüğü tarafından düzenlenen sabah namazı programı Karaca Mahallesi Kuba Camisi'nde gerçekleştirildi. Program din görevlileri tarafından okunan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. İl Müftüsü Osman Aydın'ın imametinde kılınan sabah namazı sonrası tesbihat, ilahi ve kasideler okundu. İl Müftüsü Aydın tarafından yapılan dua ile program sona erdi. Program sonunda cemaati çorba ikramı gerçekleştirildi. İl Müftüsü Aydın daha sonra camide bulunan ihtiyaç odaklı Kur'an kursunu ziyaret etti. Eğitime katılan kursiyerlerle görüştü ve sohbet etti. Düzce genelinde etkili olan yağışlar nedeniyle Düzce Belediyesi ekipleri, mazgal ve yağmur suyu hatlarının kontrollerini aralıksız sürdürüyor. Ekipler, yaptıkları çalışmalar kapsamında tıkanan hatlara anında müdahale ederek su birikintilerinin önüne geçiyor. Belediye tarafından yapılan açıklamada, vatandaşlara çöp ve atıkların kanalizasyon sistemlerine, cadde ve sokaklara atılmaması konusunda uyarılarda bulunuldu.